Ada karıştı. Survivor'da yumruklar havada uçuştu. Survivor'da Yasin ve Barış kavga etti. Yasin ve Barış diskalifiye mi olacak? Peki Survivor Barış ve Yasin neden kavga etti? Bu hale nasıl geldiler? Bu iki yarışmacı diskalifiye edilebilir çünkü bu iki yarışmacı diskalifiye edilemez çünkü bu soruların yanıtları videomuzda. Survivor'da sular durulmuyor. Ekranların dizilerden dolayı boş olmasıyla reytinglerde adeta fırtınalar estiren Survivor, Nisa ve Sercan ilişkisinden sonra şimdi de bir kavgayla yine gündemde. TV8 ekranında yayınlanan ekranların en çok izlenen yarışması Survivor 2020'de yaşanan kavga yarışmayı takip edenleri şaşırttı. Barış ve Yasin'in yumruk yumruğa kavgası merak uyandırdı. Survivor 2020'de şok görüntüler yaşandı. Ünlüler takımında yaşadığı sorunlar sonrasında karşı takıma kendi isteğiyle geçmek isteyen Barış burada da birçok kez gündeme gelen isim haline gelmişti. Son zamanlarda dondurma olayı ile gündemden düşmeyen ve daha önce ünlüler takımında yarışan Barış ve geldiği günden beri olay olan ve son olarak evrime olan tavırlarıyla Acun Ilıcalı'yı kızdıran Yasin, yarışma alanında Barış'la şiddetli bir kavga etti. Berkan topların fırlatıldığını görünce neden bu takımda oyun kaybeden herkes bir şeyler fırlatıyor sorusunu sordu. Kavganın fitilini ateşleyen bu soru sonrası Barış neden acaba diyerek Yasin'i işaret etti. Yasin'den de aynı sertlikte cevap gelmesiyle birlikte ikili arasında kavga yaşandı. Dün akşam ekrana gelen Survivor yeni bölümde dokunulmazlık oyununu gönüllüler takımı kazanmıştı. Konseyde konuşma yapan Barış Murat Yağcı, Yasin ile konuşup anlaştıklarını söylemişti. Dün Survivor Panorama'ya konuk olan Acun Ilıcalı 52. bölümde büyük bir kavga yaşanacağını ve belki de diskalifiye durumunun yaşanacağını da söylemişti. Yasin ve Barış bu kavga öncesinde de sürtüşme yaşamıştı. Buna benzer olayın tam tersi araba oyununda Yasin egoist bir adamsın demişti. Barış da bana mı dedin deyip kapa çeneni dedikten sonra olay çok büyümemişti. Barış gönüllüler takımına geçtiğinden beri ona karşı bir tavrı olan Yasin oyun sırasında takıma yönelik sözler söylüyor. Herkesi şok eden görüntüler sonrası Barış Murat Yağcı ve Yasin Obuz'un Survivor'dan diskalifiye olup olmayacağı Acun Ilıcalı ve ekibi tarafından kararlaştırılacak. Normalde bu tarz kavgaları affetmeyen Ilıcalı katıldığı canlı yayında diskalifiye durumu yaşanabilir diyerek mesajı kısmen verdi. Tartışmada temas olduğu için Acun Ilıcalı ve ekibi bu tarz durumlara sıcak bakmıyor. Bu nedenle yumruklaşan Yasin ve Barış diskalifiye olabilir. Ama Berna'yı sahraya tokat attı diye diskalifiye eden, Pascal Nihat Doğan'a yumruk attı diye diskalifiye eden Acun Ilıcalı kesinlikle birini yollayabilir. Onları aynı adaya bu halde yollamak istemeyebilir ya da takımlarını değiştirerek adada bu iki yarışmacıyı birbirinden uzak tutabilir. Peki neden diskalifiye olamazlar? İşte bunun cevabı da içinde yaşadığımız durumdan kaynaklanıyor. Şu an Survivor'ın tam ortalarındayız. Dünya geneline yayılmış olan virüs nedeniyle ülkeler arası uçuşlar ve giriş çıkışlar yasaklandı. Hatta Acun Ilıcalı'nın bile adada mahsur kaldığı bir dönemde adaya yeni yarışmacıların götürülemeyeceğinden dolayı diskalifiye ya da eleme gibi bir durumun olması mümkün gözükmüyor.
Virüs sebebiyle yarışmacıların sadece bir süre oyunlardan uzaklaştırma durumu da yaşanabilir. Ancak bu defa kavganın şiddetli olması durumunda iki yarışmacının da yarışmadan elenmesi durumu söz konusu olabilir. Şu an Yasin veya Barış'ın elenmesi şimdi dizi yayınlarının da olmadığı bir dönemde TV8'e reyting açısından büyük bir kayıp yaratır. Ancak iki tarafa da büyük bir ceza verilebilir. Ayrıca iki tarafa da bir haftalık oynamama cezası verilebilir. Ya da iki tarafa da ödülden yararlanmama cezası verilebilir. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce diskalifiye ya da eleme durumu Yasin ya da Barış için olur mu? Sizce kim haklı görünüyor? Sizce diskalifiye olur mu? Olursa kim olur? Yorumlarınızı yorum kısmına bekliyoruz.